Mersin Yampar bölgesinde Mert Bey'in nektarin Patagonya çeşidi olan bahçesindeyiz. Burada da uygulamalarımızı yapmıştık. Neticesini görmek için kendisiyle bir söyleşi yapacağız. Bereketli olsun öncelikle.
Allah razı olsun. Teşekkürler. Ayağınıza sağlık.
Cümlemizden razı olsun.
Hoş geldiniz.
Allah razı olsun Mert'ciğim. Öncelikle burası kaç yaşında Mert?
4 yaşına girmiş bir bahçe.
Daha yeni 4 yaşına girdi.
Evet, evet.
Biz burayı ilk dikimden itibaren uygulamalarımızı yaptık.
Evet, evet.
İşte ana kalemler Golden S, Biritge Yosun ve Asfogold ve yapraktan AgroLife, Asfogold, Transporter ve diğer NPK'lar.
Golden S. Hı hı. Evet, düzenli olarak hep bunlar uygulandı.
Düzenli olarak bunları yaptık. <coughs> Biz bunları burada yaparken bir de buranın toprak pH'sı yüksekti.
Evet.
Aşağı yukarı kireç %25, %28'lere varandı. pH'lar da 8 civarıydı. Normalinden daha fazla Golden S buraya uygulattık.
Evet, bir tık daha fazla uygulandı.
Bir tak daha fazla yaptık ama bunun karşılığını da şu an her şey ortada.
Bütün şekliyle görüyoruz tabii ki.
Öncelikle şu ağacın arkadaşlar şöyle bir bakın. Bakın 4 yaşına daha yeni girmiş olan şu ağacın bakın iki elimle kavrayamıyorum. Ve bugün her bir bak kolu 4 kol üzerine ve mükemmel bir yapısı. Yani bu 4 yaşındaki normalde ana gövdenin olması gereken bir gövde ama şuraya baktığımda bakın iki elimle <clears throat> kapatamıyorum. Elim kavuşmuyor. Tabi diğer gövdeler de aynı şekilde. Ve burada özellikle biz şu damlamayı da arkadaşlar gösterelim. Mert, burada tek damlama vardı. Ben size bunu biz çift yaptık ve bunun da karşılığını zaten fazlasıyla <clears throat> alıyoruz.
Tek vardı, sizin önerinizde bu şekle çevrildi. Kesinlikle.
Nasıl meyve tutumumuz?
Meyve tutumumuz çok güzel ve hala <clears throat> dışarıya göre ikinci seyreltmeyi yapmamıza rağmen fazla olduğu söyleniyor. Büyümeyeceği söyleniyor. Tabii ki şimdi arkadaşlar ortalama bunun üzerine ya da işte şu boyutların üzerine aşırı başarılı saydıkları için gelip bakılıyor.
Evet.
Bu kesinlikle çok sık mühendis arkadaşlarımız özellikle büyümeyeceği söyleniyor.
Evet.
Şu an renginden dolayı görünmeyebilir ama haddinden çok fazla meyve var ve neredeyse hepsi bir standart üzerinde geliyor.
Şöyle bakın, baktığımız zaman eyvallah. Yani homojen bir büyüme söz konusu.
<clears throat> Evet, kesinlikle homojen.
Bitkiye verdiğimiz bütün NPK'larımızın ifadesidir.
Kesinlikle.
Meyvenin homojen.
Toprak doğru bir şekilde çalışıyor. Bu toprakta da zaten şöyle bir şüphe vardı. Buranın toprağında bu çeşit acaba diye. Az önce söylediğim sebeplerden dolayı bitki şu an bunun farkında değil.
Ama mükemmel.
Yani biz biliyoruz ama bitki farkında değil.
Eyvallah, eyvallah. Bu da kısmet olursa yarın ya da ertesi gün bir hasat.
Gibi, evet, yine gezintimizi bekliyoruz. Daha sonrasında zaten rutine binecek. Burada da bir erkencilik üzerindeyiz. Yani bir erkenciliği yakalamış durumdayız.
Burada da aşağı yukarı 15 gün yakaladık yani.
Kesinlikle ortalama burada da var. Çünkü benzer nitelikteki bahçelere ben motor kullandığım için çok fazla geziyorum. Bakıyorum Gülümsüyorum. Aman nazar değmesin deyip geri geliyorum kendi yerime.
Eyvallah. Rabbim sizi muvaffak etsin.
Allah razı olsun.
Bize inandırıyorsunuz. Ürünleri çok iyi tanıyorsunuz ve herkese kesinlikle, hatta bu yıl bir de ufak bir tiyo enginar yetiştirdiniz.
Kesinlikle hiçbir şekilde de pişman olmadık. Hiçbir şekilde de. Her şey ortada. O da var. Ben bir daha önce yapmıştık, denemiştik. Tabii çok farklı yöntemlerle yapıldı ve şeftali arasında meraktan yapılmıştı. Ben bu sene güzel bir çeşit kendimce bulup ektim. Benim sorunumdu, benim problemimdi. Böyle ölmek üzereydi. Tam ben vazgeçecekken şu an deli gibi enginar kesiyorum.
Deli gibi enginar kesiyorsunuz.
Evet. Bu arada ben vazgeçmiştim. Tamam dedim, herhalde başaramadım.
Ve orman toprağıydı.
Evet, orman toprağı.
Çok kötü bir toprak.
Eksik yaptığım şeyler vardı. Tavsiyeniz üzerine bile danışmadım. Birazcık ilgilenmedim. Benim hatam oldu. Orayla bura arasında koşturmaktan. Şu an hala binlerce enginar var üzerinde ve sezon boyunca bitmeyecek. Çiçeğe kaçacak, sürdüreceğim. Uğraşamam. Burayla orayı birbirine katamam yani.
Eyvallah. En azından oradaki enginarın da bu ürünlerle, yani buraya uyguladığımız ürünlerle kötü bir toprakta kaliteyi de orada,
Kesin. Yani bana göre bir imkansızdı oradaki başarılan.
değil mi?
Amerikalıların ürünlerinde revive dedikleri bu yeniden hayata dönüş. Vazgeçtiğim bir noktada şu an binlerce enginarım var. Hala da topluyorum.
Allah muvaffak etsin.
Sayenizde. Allah razı olsun.
<laughs> Allah'ın sayesinde, ürünlerin sayesinde biz vesile oluyoruz. Sizi mutlu etmek bizim görevimiz. Rabbim hepimizi muvaffak etsin.
Allah razı olsun. Amin. Amin.
Eyvallah.
Teşekkürler. Elinize sağlık.